Merhaba arkadaşlar, sıradaki konumuz döviz kasamızla ilgili açılış işlemlerinin girişi olacak. Bunun için de yine finansın altında, hareketler menüsünün altında kasa işlemleri, döviz kasamızın üzerindeyken sağ tuş işlemler, sağ tuş ekle, kasa işlemleri, açılış borç diyoruz. Burada yapmamız gereken işlem şu. Özellikle döviz işlemlerinin tamamı bununla gerçekleştiriliyor logoda. İşlem dövizi diyerek işlem döviz türünü bu kısımdan seçmek, USD. Kasadaki döviz miktarını girmek, 20.000 dolar gibi. Bu döviz miktarını girerken sağ tuş döviz girişinde bir adet de kur bilgisi girersek TL karşılığında kasaya yazacaktır. 1 Ocak itibariyle kur bilgimizi giriyoruz. 2,9878 olsun diyelim. Bu kadarlık bir meblağ yapacaktır. Kaydet dememiz yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi merkez döviz kasamızda da 20.000 dolar ve o tarih itibariyle 59.000 TL olan açılış işlemimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. İşlemlerimiz bu kadar.